Gaxan û Kal, unutulmaya yüz tutmuş bir Dersim geleneğidir. Yeni bir yıla girmenin her dinde, inançta ve her coğrafyada farklı gelenekleri vardır. Dersimler ise yüzyıllardır yeni yılı Gaxan olarak kutlarlar. Bu ayda Gaxan û Kal olarak bilinen bir ritüel ile karşılanır. Eski yıl uğurlanır. Kal, ihtiyar, yaşlı anlamına gelen Kırmancî Zazaca bir kelimedir. Gaxan ise Aralık ayına verilen isimdir. Kal Gaxan Dersim coğrafyasında Alevi Kırmancılar tarafından kutlanan, genellikle Sivas, Tunceli, Erzincan, Bingöl, Muş bölgelerinden günümüze kadar gelebilmiş eski bir gelenektir. Kal Gaxan Aralık ayının 3. haftasında başlar ve Ocak ayının ilk haftasına kadar sürebilir. Salı gününden başlayıp 3 günlük oruç tutulur. 3 günlük orucun anlamı da birinden çetin geçecek yılın habercisidir. Pir, mürşit ve dedelerin olduğu yerlerde cemler bağlanır. Eski yılı neşeli bir şekilde uğurlayıp yeni yıla güzel bir başlangıç yapmaktır. Gaxan karanlığın sonu, aydınlığın başıdır. Gaxan evde özün dara çekildiği aydır. Gaxan geçmiş ile geleceğin buluşma ayıdır. Yeni yılımız herkese sağlık, huzur, bereket getirsin. Gaxanê sima bimbarek bo.
Suriye'de Arap Alevi canlarımızın yoğun olarak yaşadığı kentlerde de Arap Alevi canlarımıza yönelik bir katliam tehdidi var. Suriye'de Arap Alevi canlarımızın yaşadığı kentlerde Arap Alevilerin kimliklerine, inanç merkezlerine, değer verdikleri mekanlara, ibadethanelerine ve inançlarına yönelik bu saldırıları kınıyoruz ve bu saldırılara karşı mücadele edeceğimizi tekrardan ifade etmek istiyoruz.
Gaxan cümlenize mübarek olsun.
Akan sularımızın, pınarlarımız kurumasın. Dağlarda uçan kuşlarımızın kanatları kırılmasın. Yetimler, yoksullar, kimsesizler aç kalmasın. Bozatlı Hızır cemi cümlenize yar ve yardımcı olsun. Bu lokmalar gider yerine ganisi gelsin. Bozatlı Hızır Şah-ı Merdan yerini doldursun. Gittiği yerlere dert, gam, gusse götürmesin. Çoluk çocuğunuz zeval görmesin.